Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi yeni güncelleme geldi. Şey yapacağız şimdi. Yeni güncellemeleri de gösterebiliriz. on ikinci seviyeye ulaştım şimdi. Yeni seviye beldemini açmıyoruz. Silah yükseltene kadar şu an biz on üçüncü seviyeye kadar gelemiyoruz. Bir de yeni atölye açtım. Bak şöyle bir tane. Bakın böyle bir tane işte. İki gün sonra eğitiliyor. Öyle. Ben süper birlikler de açtım. Benim şu an birliklerim seviyesi düşük. Bunları toplayabiliyor muyum? Bir toplayalım. Olmuyor. Bu da bu şeyler geldi. Gürültülü goblinler. Buradan ben topluyorum. Ben şeyini büyük korucunun ekipmanını açmaya çalışıyorum. Açamadım. ellinci seviyedeyim. Ve bu kadar tane kahraman aldım. üç dört tane kahramanım oldu. Yani bunları da deneriz. Bugün de altın atölyesini açtığım işte ben. Ben bu klan başkentini açabildiğini öğrendim klan seviyesinden. Başkan zirvemiz var. Burası böyle güzel bir tane şey. Ben açabildim artık böyle bir tane şey. Şimdi şey yapabiliriz. Bu arada şimdi başka bir şey de gösterebilirim. Göstereyim. Bunlar var. Birazdan sonra şeyleri de çekerim. Bir de bunları da açtım. Şimdi ben yedi, bir tane daha yedinci seviyeye ulaştım. Bundan sonra şuna ulaştım. Sonra üç seviye sonra bitiyor burası. Şimdi şey yapabiliriz. Buradan yardımcı kulübesinden şeyler yaparız. Bu kaynak dönüştürmeyeceğim ben. Böyle bir tane. Bu, bu şu an çalışıyor. Günde bir saat ve de bir kez kullanıyor günde. Bunlar da çalışıyor. Bunu, ben bunu almadım. beş yüz elmas. Bu şu an çalışmak üzere ama çalıştırmayacağım. Bunlarla dönüştürebiliyoruz. Burada o yüzden ben dönüştürmeyeceğim. Yeni güncellememiz ordu kampından yeni karakterleri de gösterebilirim. Yiğitır gelmiş. Böyle şeyler yapıyor. İzleyelim bakalım. Dört vuruşta böyle şeyler çağırıyor. Birlikler yani. Bayağı güçlü değil mi? İsmi şey. Bu biraz mızrakçıya benzemiyor mu? Kabile takımı da bakalım ve sonra çıkalım yenisinden geçelim.
Ama çok fazla canı yok mu bin sekiz yüz elli? O yüzden şimdi şey yapabiliriz. Bunlar izledik. Bu sırada sopacı var. İlk yirmi saniye hızı ve hasarı artan savaş dışı kalması için üç kez yok edilmesi gerekir. Böyle bir tane şey. Sırada dev dev. Dev öfke dev dev maksimum sağlığının yarısını kaybettiğini öfkeleme hızı ve verdiği hasar artarmış. Bu da çok iyi. on sekiz bin beş yüz ne? dokuzuncu seviyede nasıl on oldu? Doğru ya, on sekiz bin beş yüz canım var. Saniye basar da yedi yüzmüş saniye başına hasar. As arkadaşlar şimdi buna baktık, sırada kendi. Şimdi bakacağız. Yok edince böyle doğrudan belediyeler saldırı yok edince alevler içine doğar hasar artışı ve alevli bir aura kazanır. Bakın izleyelim. Derisi de auralı bu arada. Bir deneyelim şu an. Burada bak yok etti. Yine canlandı. Bir de beş bin altı yüz bak böyle şey alıyor. Şimdi arkadaşlar. Buradan var ya şimdi. Kane var ya Kane. Bu da auralı. Saniye başına aura hasarı yüz seksen. Bak böyle ölüyor. Şu değil miydi be? Bu elektro çizmeler değil miydi şuradaki? Anne bunu benziyor arkadaşlar. Bak böyle. Ben bundan alacaktım. Boş verdim. Şunu al. Şunu aldım. Direkt onu yükselttim işte. Ben buradan buraya yetiştim. Bayağı var gelmesine. Şimdi güncellememiz galiba bitti. Adı deney denedikten sonra yapalım da. Sizin için yeni birliklerimizi deneyelim. Tamam, bundan maça başlatalım. Seviyesi niye böyle söyleyeyim mi? Yeni seviye yükseltince açılıyor. O bu biraz yüksek seviyeli adam değil mi ya? Tokmağı da alalım. Aa, direkt yok oldu. O yüzden bir tane daha direkt yok oldu. Olsun, yine başka kahramanları da deneyelim. Keşke bu buralara aksaydım, özür dilerim. Şöyle vuruyor böyle. Ta buraya kadar gelip böyle kendisini yok ediyor. Dikenli birlik tane. Ben onu vermiyorum. Bir de Zeppelin de öyle, hemen kaybolma öyle değil. Öfke bırakalım. Depremcisi. Şimdi yeteneği tüm birlikler gönderildi.
Bayağı güçlü de buna ve kalabilir. Ölümsüz kalsın diye ben bunun paranına basmıyorum. Burada kostüm mü var be? Squad Busters'ta olan. Ben burada tüm karakterlerini bitirdim. Clash Royale'de geldi ama onu göstermeyeceğim. Çünkü onunki çok az güncelleme geldi. Düşük biraz. Tamam. Şimdi çok fazla sürdü bu video. Bu maçın yeter bu kadar. Öğrenmişsinizdir. Ama yine de ayrılmayacağım. Çok yoruldum. Ben bu videodan çok iyi şeyler var. Yeni şeyler de açtım. Tamam, yüz yüz. Etkinlik biletler de üç yüz. Tamam. Ödüller al diyor mu? Yok. Tamam. O zaman videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.